Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben İskender Sivrizeka. İlk buluşum, araçlarımızı açık otoparka park ettiğimiz zaman geri döndüğümüzde arabanın nerede olduğunu bulamayabiliriz. Gerçi bu araba olabilir, tanker olabilir, tır olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir. O zaman ne yapacağız diye sesler duyuyorum. Çözüm helyum gazı. Bununla şimdi ne yapacağım? Tabii ki çekiyorum.
Gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı.
<clears throat>
Tabii ki şakaydı.
Gördüğünüz gibi helyum gazıyla bu balonumu şişirdim. Sağ olsun Ersancığım kendi şirketlerinin balonlarından verdi bana. Deneyimde kullanmam için. Şimdi balonumu şöyle Allah izin verirse bağlamaya çalışacağım. Şu şekilde inşallah bağladım. Bırakıyorum. Rüzgar olduğu için balon biraz gitti. Bebelere balon, bebelere balon. Bıraktım, yine gitti. Tabii hava biraz rüzgarlı ama ne yapabiliriz? Ben bunu şu şekilde cama sıkıştırabilirim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde cama sıkıştırarak da yapabilirim. Şimdi ben çıktım. Akşam işten dönüyorum. Etrafa bir baktım, her yerde siyah araba var. Ama bir tanesinde kırmızı balon var. O da benim arabam arkadaşlar. Böylece rahatça arabamı buldum. Ben İskender Sivrizeka. İkinci ipucumuz haşerelerle ilgili. Biliyorsunuz biz evimizdeki haşereleri terlikle öldürmeyi severiz. Ama bazı haşereler var ki bunların yanına yaklaşmaya biraz tırsarız. Bizzat benim de tırsığım çok oluyor. Bu gergedan böceği olabilir, tarantula olabilir, dragon olabilir. Yani böyle büyük korkunç bir haşere olabilir. Bununla ne yapacağız? Şöyle uzunca bir sopa yardımıyla öldürebilirim. Bakıyorum o kanere uzandım mı? Olmadı. Ben bunda ne yaptım? Terliğin şu kısmına sopayı koydum ucunu. Burayı sıkıca bağladım. Haşereyi öldüreceğim zaman burada çıkma kopma olmasın diye. Hemen gösteriyorum. Diyelim bir tane gergedan böceği mutfağımızda geziyor. Tay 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 tay. Bunu gördün. Hafifçe çıkarttın. Ve artık gergedan böceği yok. Ne olmuş oldu? Böceğe bulaşmadan, yanaşmadan, uzaktan öldürmüş oldum arkadaşlar. Ben İskender Sivrizeka. Son ipucumuz meraklı arkadaşları olan insanlar için. Sonuçta cep telefonu sizin özeliniz. Burada mailleşebilirsiniz, mesajlaşabilirsiniz, biriyle konuşmak isteyebilirsiniz. Ama bu insanlar sürekli gerdan kırarlar. Şu şekilde bakar, bakar, öyle bakar. Sizi bir şekilde rahatsız eder. O zaman ne yapacağız? Tight. Sonuçta bu çantamızda, cebimizde, her yerde bulunabilecek bir şey. Ben bunun ayağının bir kısmını şu şekilde düğüm attım. Diğer ayağı sakladım. Şu bağladığım yere cep telefonumu şöyle yerleştiriyorum. Şuradan da kafamı sokuyorum.
Şöyle yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi görünüyor. Meraklı arkadaşlar hala gerdan kırıyor ama ben böyle de çeviriyorum. Şöyle de çeviriyorum. Ne haber canım? İyiyim. Sen nasılsın? Oo, bakıyorum Arifci mail atmış. Bu çocuk da gayet samimi. Hemen buna da cevap veriyorum. İskender abin alnından öper. Yolladım. Görmüş olduğunuz gibi özel hayatıma kimse müdahale edemedi. Meraklı arkadaşlar da sadece boyun kırmakla kaldı. Ben İskender Sivrizeka. Bugün de birbirinden güzel üç ipucuyla sizlerleydim. Bu arada şuraya da tıklayarak bizimkiler kuru egzotik meyveleri tatmışlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Normal bitti, egzotiği kaldı. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.